Gibi ağır, bağır, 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 bağırıyorum.
Gazeteci yazar Ahmet Hakan babasının vefatından sonra yazdığı bir İnanmış Adam başlıklı yazısına Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı şiirinde yer alan "Bilmem ki nasıl anlatsam, Akif inanmış adam, büyük şair" mısralarıyla başlamıştı. Ahmet Hakan bugünkü köşesinde bu şiirle alakalı bir düzeltme yazarak büyük şair ibaresinin şiirde yer almadığını belirtti. Halbuki Nazım Hikmet'in 1957 yılında kendi sesinden okuduğu kayıtta bu ibare yer alıyor.
Bilmem nasıl anlatsam, Akif büyük şair, inanmış adam. Fakat onun ben inandıklarının hepsine inanmıyorum.
İlk olarak Yön dergisinde yayınlanan ve daha sonra 1965 yılında Yön Yayınlarından kitap olarak yayımlanan versiyonlarında şiirdeki büyük şair ibaresi yer almakta.
Beni burada tutan şey şehir olarak oluşuyor. Bizim İstiklal Marşı'nda aksıyan bir taraf var. Bilmem nasıl anlatsam, Akif büyük şair, inanmış adam.
Daha sonraki baskılarda bu tanımlama kaldırılıyor.
Fakat onun ben inandıklarının hayır verecek günler için gökten ayet inmedi bize.
Kaldırılma gerekçesi ise belli değil. Bu uygulama Nazım Hikmet'in şiirine acaba sansür mü uygulandı sorusunu akıllara getiriyor.
En biz kendini vaat etti kendimize. Saat 5'e 5 var. Dağlar aydınlanıyor.